Yolu kullananlar jandarmaya
Devam et, devam et, devam et, devam et. Tamam. Hop.
Bizim Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder bizim mahallemize hoş geldi. Bizim mahallemizde şu anda sıcak asfalt yapılmaktadır. Osman Başkanımıza, tüm ekibe teşekkür ediyoruz. İnşallah bu başarı devam edecektir.
Beydağ mahallemizdeyiz arkadaşlarımızla beraber. Tabii bu bölgede özellikle kıştan sonra, bahar ayından sonra yolların gerek rehabilite edilmesi, gerek toplulaştırma tarafından açılan yolların asfaltlanması, onların tesviyelerinin yapılması, gerekse daha önce planlamış olduğumuz yolları mahallelerimizde özellikle taşrada çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu an bulunduğumuz yerde sıcak asfalt serimi yapıldı, Yapılmaya da devam ediyor. İnşallah 2020 yılı içerisinde özellikle kenar köy statüsünde olup mahalle statüsüne geçen yerlerde özellikle üst yapı çalışmalarını bitirmek istiyoruz. Arkadaşlarımız bu yönüyle çalışmalarına devam ediyorlar. Bildiğiniz gibi 2020 Ocak ayında bu bölgede depremin olması, daha sonrasında koronavirüsüyle karşı karşıya kalmamız biraz çalışmalarımıza engelliyet oluşturdu. Ama işte bugün, dün bayramı bitirdik. Bugün sahaya indik. İnşallah o oluşan eksikliği de gidermeye çalışacağız. Tabii bundan sonra koronadan dolayı yeni normalimizi oluşturacağız. Yani koronalı nasıl hayat yaşanır onu inşallah Türkiye'de, Malatya'mızda, Battalgazi'mizde öğrenmeye başlayacağız. Sosyal mesafemizi koruyacağız. Hijyenimize dikkat edeceğiz. Biz bu tedbirleri vatandaşlar olarak, bireyler olarak ne kadar tedbirleri sık alır kendi şahsımızda uygularsak bu korona sürecini daha kısaltmış oluruz. Şu an Türkiye'de haberlere baktığımızda bazı bölgelerde, yani genel itibariyle ülkemizde de Malatya'mızda da korona vakalarının sayısında belirli bir azalma, düşme söz konusu. Ama tedbirler uygulandığı için bu Rakamları yakalamış olduk. Fakat bazı yerlerde sanki korona bitmiş gibi vatandaşımızın davranması orada tekrar koronanın yeşermesine vesile oluyor. Bu açıdan tedbirlerimizi alacağız. İnşallah bizler de belediye olarak bu süreçte inşallah 2020 yılını verimli bir şekilde kapatmak, vatandaşların ihtiyaçlarını karşılamak için artık çalışmalarımıza başladık. Bundan sonra da devam edeceğiz diye ifade etmek istiyorum.